Selam arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanal üyelerimize özel, daha doğrusu ücretli kanal üyelerimize özel her hafta bir iki hisse paylaşmaya çalışıyorum. Dip bölgelerden kalkışmış, yukarı yönlü ataklarına başlama aşamasında olan hisselerden bir tanesinde Angen olduğunu belirtelim. Şimdi bu hissede baktığımızda arkadaşlar bir üçgen içerisindeki hareketini ikinci dip noktasını oluşturduktan sonra tepkiye kalktığını görüyoruz. 22 günlük ortalamasından sonrasında aylık pivot değerinin üzerine bir geçiş yaptı ve bugünkü hareketiyle birlikte 55 günlük ortalamasında üzerine geçtiğini görüyoruz. Hissenin zaten geçtiğimiz hafta başında, bu hafta başında, hafta sonunda değil, geçtiğimiz hafta sonu, hafta başı bu aralıkta da RSI 50 seviyesinin üzerine ve trendin sıfırının üzerine geçtiğini şahit olmuştuk. Bu bölgeden sonra da hissede bir toparlanmayla birlikte hacimsel bir fırlama da eşlik etti bugün. Teknik açıdan bu hissenin artık bu bölgeden sonra 10 ay falan filan takılması yapar mı yapmaz mı orayı kestiremiyorum ama bu rüzgarı almışken hazır ufak ufak yukarı doğru gidip ilk etapta bizim 270 günlük hull ortalamamıza doğru bir kafa atma arzusu ve isteği içerisinde olacağını düşünüyorum. Bu noktada bir altında 14.42'de aylık R1 seviyesi var. Bu bölgenin bir üzerine yani 15.16 ile 14.42 arasına giderek ilk etapta burada bir deneme yapıp daha sonrasında bir geri çekilmeyle karşı karşıya kalabilir. Bu noktada geri çekilme alanlarında hisse fiyatlamasının 4 saatlik periyottaki EMA 55 seviyesinin çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Tabii şu an için daha erken olduğunu söyleyebilirim ama hisse fiyatlamasındaki 13.56 fiyatını şu an için 13.09 ve 12.98 ortalamalarımız destekliyor durumda. Yukarı yönlü hala bir potansiyel olduğunu görüyoruz. RSI'nin 4 saatlikte bile hala 64 seviyelerde olması hisse fiyatının daha yukarıya gidebilecek olarak gidebilmek için potansiyel bir aralığa sahip olduğunu bize işaret ediyor. Teknik açıdan önümüzdeki süreçte hissenin RSI'nin bu bölgeden zirve noktasına kadar gidene kadar hayalet mum olarak adlandırdığımız şu bölgedeki mumların kopyaları arkadaşlar bunlar. Şu bölgeyi takip edip işte aylık R3 seviyesi olan 16.36-17'li seviyelere doğru bir ivmelenme yapması halinde yaklaşık olarak hisse fiyatlamasını hani 17'yi baz aldığımızda 3,5 liralık bir hareket ivmesi söz konusu olacak. Bu da hissede yaklaşık olarak %25'lik bir kar marjı açmış olacak. Bu da gayet makul ve güzel bir hareket olarak gözüküyor. Özellikle hani baktığımız zaman bu süreç 2 haftalık bir süreç içerisinde %20'ye yakın bir marj yakalayabilmek bu tür hisselerde oldukça avantajlı olarak gözüküyor. Angen hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir hissemiz ise FADE hissesi olacak arkadaşlar. FADE hissesinde de baktığımızda teknik olarak oluşturulmuş olan bir kama görüntüsüyle birlikte hisse fiyatlaması bu düşen üçgen içerisinde, kama içerisinde hareketini baktığımızda yine bir düşen kırılımı, minör düşen kırılımı yaptığını görüyoruz. Ama teknik açıdan yine bizim kriterlerimiz olan 22 günlük ve 55 günlük ortalamanın üzerine çıkması, aylık pivot değerinin üzerine geçmesi, RSI ve Wave Trend'in RSI 50 ve Wave Trend'in 0 hattının üzerine dönüş yapabiliyor olması oldukça önemli olacak. Bu noktada hisse fiyatlamasının teknik açıdan yukarı yönlü potansiyel hedefleri 16.74, 17.68, 19.20 civarında olarak karşımıza çıkıyor. 15.91, 15.41 ve yine 15.22 yataydaki destek bölgelerimiz. Hisse fiyatlaması bu bölgeyi savunduğu sürece, bölgenin üzerinde kalabildiği sürece üst bölümde yukarı doğru 16.74, 17.68, 19.20 gibi dirençlerine doğru gitme eğilimi içerisinde olacağını düşünüyorum. Bu noktada karşımıza en kritik bölge olarak RSI'nin şu düşen kırılım, RSI'nin düşen kırılımı yapabilmesi çok önemli olacak ki bu noktada karşımıza benim tahminim herhalde bir 16.74, 17.66, 68 aralığındaki direnç bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Bu noktayı yakından takip etmek gerekecek. Hacimsel güç artışına ihtiyacı olduğunu da ayrıyetten belirtmek istiyorum. Bu çok çok önemli. Zira oldukça düşük seyreden bir hacimsel kuvvet var. Bu noktada hisse fiyatlamasının 15.90'daki desteği, 15.41 aralığındaki desteği önemli. Bu noktada aralıklar biraz fazla geliyor diyen arkadaşlara yine klasik olarak 4 saatlik periyottaki MA55 ve MA22 seviyelerinin destek olarak takip edilmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. 15.71 ve 15.41 seviyeleri hisse için önemli destek seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktalar kritik destek seviyeleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza üye olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım hisse paylaşımlarımız sizlere faydalı olur. Hisselerden ziyade anlatımlarda bulunduğumuz teknik bilgiler daha çok işinize yarar diye ümit ederek hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.